Aslı? Yavrum, sabahın köründe nereye gidiyorsun?
Anneciğim acil sipariş gelmiş de pastaneye gidiyorum ben.
Acil sipariş aldınız. Yoksa seni sorguya çekmemden mi kaçıyorsun?
Anne niye kaçayım, olur mu öyle şey? Ama benim hemen çıkmam lazım. Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım. Burak'ın resmini kesmiş bu. Demek durum sandığımdan daha ciddi. Eh be Aslı. Bir şey de anlatmıyorsun ki.
Ha Volkan oğlum hoş geldin.
Sağ ol amca. Ben gece burada kaldım. Kuzenle uzun zamandır vakit geçirmiyorduk.
Çok iyi yapmışsın.
Hayatım kahvaltı yaptınız mı?
Yaptık yengecimiz. Ben de çıkıyordum zaten. Okuldan önce eve uğramam lazım. Kuzen görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Görüşürüz canım.
Aslı masummuş baba.
Nasıl yani? Ne demek şimdi bu?
Bu demek ki sevdiğim insanın kalbini kırdım. Onu haksız yere suçladım. Onu kaybettim demek. Onu o kadınla nasıl bir tutabildim ben ya?
Tamam Burak, bu kadar yeter.
Yetmez baba.
Aslı Başak'ın kim olduğunu bilmiyormuş bile.
Sen de buna inandın, öyle mi?
Başak da bunu söyledi. Aslı'nın hiçbir suçu yok. Ha, sen şimdi şaşıracaksın belki ama Başak'ın tek amacı Aslı'ya yardım etmekmiş. Zamanında o da hor görüldüğü için Aslı'ya kendini yakın hissetmiş. Sadece olan bu.
Seni kandırıyorlar oğlum. Sen buna nasıl izin verirsin? Bütün bu saçmalıkları göremeyecek kadar gözün kör mü?
Beni kandıran sizsiniz. Beni Aslı'nın kötü olduğunu inandırmaya çalıştınız. Bizi ayırmaya çalıştınız. Ama ben kendimi affettirmek için ne yapmam gerekiyorsa yapacağım. Aslı'ya evlenme teklif edeceğim. Bu sefer onu kaybedemem.
Ben böyle bir şeye asla izin vermeyeceğim.
Üzgünüm. Buna engel olamazsınız.
Oğlum bu kız sana yalan söylüyor. Sakın bir delilik yapayım deme.
Asıl delilik benim Aslı'yı kaybetmem olur.
Baban olarak sana son kez söylüyorum. Böyle bir şeye kesinlikle izin vermiyorum.
Ben sizden izin istemiyorum ki.
Kendi bildiğini okumaya kalkarsan seni evlatlıktan reddederim.
Nihat, Nihat sakın böyle bir şey söyleme. Söyleme böyle bir şey.
Ben zaten sizden tek bir şey bile istemiyorum.
Ne yaptın? Ne yaptın? Lütfen peşinden gidip ona ciddi olmadığını söyle. Nihat yalvarıyorum.
Gayet ciddiyim Selda. Yani yeter artık. Benim de sabrımın bir sınırı var değil mi? Yeter.